Selamünaleyküm beyler. Ben Sefa. Uzun bir aradan sonra. Ulan <laughs> öyle video atmayı saldım ki artık her videonun başlangıcı uzun bir aradan sonra diye başlıyor. Doğrusu çok da uzun değil de yani. Artık bir iki günde bir atamıyorum. Geçen hafta attık herhalde en son videoyu ya. Hemen bakalım mı? Ne de çıkmayın buradan. Gerek yok. Şimdi konumuz ne? Gelelim hemen. Şuradan anlayacaksınız zaten konuyu. Bir saniye. Gel abi oraya. Ver şu beşliği. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şu telefonu kısayım, pardon. Şimdi birleştir abi. 201 tane klasik sandık. Doğru. Orası dursun be. 201 orada. Nerede lan bu şey? Premium sandık nereye gitti? Heh, şunu da birleştir. 201 ondan. 56 da bu. 257. <clears throat> Malzeme nerede? 257, 8 daha 265, 465. <coughs> Düz hesap 500'e. 500 tane sandık açacağız beyler. 500 tane. Dur bir kaydı kontrol edeyim. Okey. 500 tane bak. Şu 18 ucuya vurayım bir tane. Direkt. Bu çıkmadı. Acaba bugün bir buz diyarı çıkartır mıyız? O dileği de tutalım hemen. Dilek tuttuk. Hop. Bir tane günün ilki 18 ucuya vuralım bunu da. Şimdi no, en ufaktan başlayalım. Malzemeyi harca ya da malzeme değil, şu premium direkt harcayalım. Bu premium'a basmayacaktım aslında ama çok fazla ilerledik. 120 yapıp şu silahı alalım bari. Boşa gitmesin. Hem 120 olmadan önce bir tane çıkartırsak 3 parça alırız. Onun için ümitliyim. Çıkarsa onu ulan abi bunları vereceğine bir silah atsaydın ya be. Hani AVM'yi erken alırsak aşırı tatlı olur ya. Yani aşırı tatlı olur. 3 4 5 6. Şunu kapat. 6 16 olmadı. Bir onu daha vuralım. <clears throat> Buradan AVM, o sesi fulllemişim pardon. Buradan AVM amacım yok. Zaten AVM'miz mor intikam var. Buna hiçbir şekilde basacağımı düşünmüyorum. <clears throat> Buradan tek amacım erken çıkartırsam şu AVM'yi 3 tane materyal 10 numara olur. Ver bakayım. Vermedi. Neyse 8x iyidir. Dursun. 20 tane kaldı. Şöyle bir şey yapacağım ya. Tekli vuracağım.
10 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dur be. Fazla vurmayak da onluyu vuramayız sonra. Kaç etti? 9, 10. Hiçbir şey alamadık. Neyse, sağlık olsun. <coughs> Aha verdim lan. Ulan garanti ya. Abi. <laughs> Şu an salak diyorsunuz bana, farkındayım. <laughs> Bir an erken aldığım gibi düşündüm ya. Ulan gariban Sefa. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. AVM'yi aldık sonuç olarak. Şimdi gelelim malzemeye. Malzemeye hiç uğraşmadan şöyle 8 tane şöyle vur. Bir tane şöyle totem olsun. Düz vuracağım. Beyler bakın, bayağıdır biriktiriyorum sandıkları. Premium olsun. Klasik sandık olsun. Malzeme zaten çok rahat çıkıyor da. 500 tane sandık biriktirdik. Bunun hatırına bir like atarsanız sevinirim. Şimdi gelelim. Şuradan bir tane daha. Şöyle yaptık. Şimdi buradan vuralım. Buradan bir destans çekersek bak. Destansı kasıyoruz biliyorsunuz. Onun ne oldu? Uzi almışız. Destansıyı alırsak buradan bir tane 10 numara olur ya. Şunu açalım. Ver ne veriyorsun. Tamam. Bir destansı çeksek yalandan artı bir 10 numara olur ya. 160 tane de 200 tane de bir tane destansı verir ya. Zamanda bir kafalık almıştım sanki. Ananı satayım. Lan bir an destansı gördüm ya orada, onu verdi sandım süresiz. Sıkıntı. Kaç tane kaldı? 90 kalmış. Çok hızlı açıyoruz. Ver be oğlum ya. Bir destan sat şuradan be. Aşırı tatlı olur var ya. <coughs> 1-2 demememiz lazım bizim. Çok önemli. Şimdi şuradan 7 tane tekli açayım.
Vermiyor diye lan. Bu son galiba. Bir son. Bu sondu. Aynen. Vermedi kahpe oyun. Neyse, sağlık olsun. Buradan vermiyor zaten. Şu dinozoru bari ver de. Buradan hep aynısını vermezsin herhalde. En azından koleksiyon artı topluyoruz. İyi yanına bakalım. Bayağı topladı Sefa ya. Dur şurayı bir 30 yapak bari. 600 şey de harcanacak bir yer değil ama. 6 tane olmuş. Allah kahretsin seni ya. Şu kayda bir kere daha bakayım da. Sonra ağlamayalım. 7 tane de bundan olmuş. 208 tane beyler. 208 tane de yani. M4 vermese bile şuradan bir iki destansı verse aşırı tatlı olur ya. Şöyle 8 tekli vuracağım buradan. 4. Bunu istemiyorum. 5 6 7 8. Şimdi 3 4 5 6 7. Hayırlı uğurlu olsun. Ulan ben az önce UC ile mi açtım ha yoksa teklileri? <coughs> Yok ya, öyle bir şey yapmadım. Şöyle biraz tekli vuracağım. Şu şans oranını dolduralım. Abi benim direkt açtım. Şöyle yalandan iki parmak yapıyorum. Sizi de fazla oyalamak istemiyorum. Durun şu an bir dakika. Şu an tam 182 tane var. Sizce buz diyarı çıkacak mı çıkmayacak mı? Videoyu durdurup aşağı yorumlara yazın. Bakalım kimler tutturacak. Umarım çıkar. Bir onlu daha vurdum. Üçüncü de geçleyeceğim bakalım. Üçüncü anons satayım. Abi yapma ya. Zaten M4 gelince parlamayacak hiçbir şekilde diye düşünüyorum. Kardeşim bir saniye. 3 onlu vuracağım şimdi peş peşe. 1 2 3. Abi ver ya. 200 sandık az değil beyler. Harbiden az değil. <laughs> Bir tane 30 UC'ye vuracağım. Neden bilmiyorum. UC ile de açıyormuş bu adam desinler. O zaman belki verirler abi yani. Yalandan totemler.
Yani M4 vermesi de bir destansı istiyorum ya. Bir destansı istiyorum. RP'miz de 100 olacak, güzel. <coughs> Bu sezon oyun oynamadık zaten. RP kasamadık fazla. Ama bir dahaki sezon tekli kasmayı düşünüyoruz. 1 2 3 4 5. Şuradan bir onlu vurdum. Abi hiçbir şey çıkmayacak ya. Ulan SEFA zaten sen bütün olumsuz etkiyi yükledin. Düşünceyi. Çıkacağı varsa da çıkmaz bu saatten sonra. 200'den mi burası doluyormuş lan? Nasıl oluyor? 8 verdi. Destans ver bari. Ya ananı avradını seni ya. Destans kafayı verseydi bari ya. Oğlum şans doldurup alamayacağız ya. Ona üzülüyorum şu an. Şöyle bir çıkalım. Ha bu arada bir şu günlüklerini de yapıştırayım ya. Oradan çıkmamız bizim için pek iyi olmamış olabilir ama. Tüm şansı verebiliriz. Neyse, sıkıntı yok. Şuralardan bir destans atmaz mı yalandan? Şuna ver. Şunu. Yeni bir sandık gelmiş, ona da bakalım. Holobody bak. Aşırı tatlı bir yoldaş var burada. <coughs> Buradan şu saçı kesin alırım. Buna ayrı bir video yaparız. Bunu da yazın yorumlara. Şu yoldaşlardan birini alalım mı almayalım mı? Paramız var zaten. Bir 400 para çok rahat kasarız. Al derseniz alacağım beyler. Ha, yoldaş setiymiş bu. Şu yoldaş alma. Tamam, bu zaten çok rahat çıkar. Bunları şunu alabiliriz maviyi ya. Buzlu bir şeye benziyor. Yorumlara yazın. İsterseniz açacağım. İstemezseniz ben hiç uğraşmam ona. Gelelim tekrar konumuza. Totem yok mu abi? Şöyle girdik çıktık derken 1, 2, 3 tekli. 2, 3. Lan keşke destansıymış şansa dile tutsaydım. Hadi be, bir şey kayda değer bir şey ver be. Açılım bir işe yarasın. Ulan o kadar biriktir. 95 oldu. Vermedi, anasını avradını ya.
Verme anasını satayım. Bak şans dolacak yukarıda. Ulan bilseydim bak 200 de doluyormuş 100 çarpı 5 şans. 300-400 yapınca açardık ya. Neyse sağlık olsun. Sizi daha fazla bekletmek istemedim. Ulan işten geldim, o kadar yorgunum ki. Konuşmaya halim yok. Son onluyu da vurdum beyler. Şu yukarı bakmayayım ben şans yerine. Kapattım. Oradan belli oluyor çünkü çıkıp çıkmadı. <clears throat> Çıktı mı? Çıkmadı kesin. Aynen öyle. Bak şans şeyi doldu. Tam doldu. 200 oldu. Ama <laughs> basacak bir klasik sandığım kalmadı şu an. Bu çok üzücü bir şey. Şansı fullledik. Bak şimdi. Şuradan bakalım şansı. Bir dur dostum ya. Ulan bir 100 sandık daha olsa çıkardı büyük ihtimalle ya bu. 200 tane biriktim. Ulan Sefa ben bunu bilmiyordum. Random artıyor sanıyordum bu şans şeyini. 200 de fulleniyormuş. Bilseydim 300 sandık olunca basardım. Bir 100 tane daha açtım çıkardı büyük ihtimalle ya. Ulan destansı da atmadın. Yazıklar olsun sana ya. Sana yazıklar olsun. Neyse bir şeyler yaptık en azından. 500 tane sandık beyler. Kayda değer hiçbir şey <laughs> alamadık ama. Olsun. Dur bir klandan bakalım neler gelmiş. Şu ödülleri bunları almışız. Hepsini topladı. Ulan bir destansı var atsaydın. Kahpe oyun. Hedef şunları da ver. Bu da güncellemeli şu. Dur şuradan bari. Şuradan bari bir şey at yalandan ve günlüklerinden. Vermiyor. <laughs> Sen vereceğim mi bir şey? Şöyle yalandan. Yok bu da vermedi. Şundan bir onlu vurayım ya sizin için. <clears throat> Belki tek de çıkartırız bir şey. Tüm şans. Neyse ya. Sağlık olsun. Ya en azından bir iki destansı alsaydım sandıklardan. Güzel olabilirdi yani. Burada hiçbir şey vermedi. Bir onu daha vurayım geçli. Tamam 6'yı tamamlayalım. Hop. Allah da seni bildiği gibi yapsın oyun. Gene şanssız bir günümüz beyler. Şu klasikte çok acemilik yaptım ya. Keşke bir 300-400 yapıp açsaydık. Bunu fulllediğimiz boşa gitti. Şimdi 16 gün sonra bu tekrardan sıfırlanacak. Neyse boş ver. Sağlık olsun. Şimdi şeyimize bakalım. Gelin bir. Şöhret dedik. Kaç destansımız kalmış? Her videoda bakıyoruz zaten. 233, 67 tane.
Şöyle bakalım hemen. 258 beyler. Buradan şansı fulllemişiz. Gerek yok açmaya. Şu RP'yi de toplayalım bari. Güzel. O videoyu şu an değil ya. O videoya birkaç ay daha var. Birkaç sezon. O 300 destansı videosu gelecek beyler. Onu bekletelim biraz daha. Dediğim gibi şu sandığı açmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şu 500 sandığın altına da bir like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın sadece beyler. Gerisi önemli değil. Allah'a emanet, görüşürüz.